Merhabalar, ben klasik hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Dördüncü bölümde iki bin on dokuz K P S S lisans çıkmış soruları çözeceğiz seninle birlikte. Hangi soruları çözüyorduk? Yazım yanlışı, noktalama ve dil bilgisi sorularını çözüyorduk. Yani beşinci sorudan başlayıp seninle birlikte on birinci soruya kadar gidiyorduk. Soruları çözüp geçmiyoruz biliyorsun. Çözerken de mümkün mertebe konu tekrarı yapmaya, eğer orada önemli bir şey varsa sana onu anlatmaya çalışıyorum. Bence sen de hazırsan hemen şöyle beşinci sorudan her zamanki gibi başlayalım. Şöyle biraz da sorumuzu ortaya çekip yaklaştırayım istersen. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır soru tipini önceki yıllarda da gördük seninle. Ben sana ne demiştim önceki bölümlerde? Büyük harflerin kullanımı T D K yazıp o ilk sayfayı, yani Türk Dil Kurumu'na ait sayfayı mutlaka çalışacaksın sınavdan önce. Unutma. Bunu her gördüğümde sana tekrar hatırlatacağım. Çünkü yüksek bir sıralama elde etmeni istiyorum sınavda. Hemen gel büyük harflerimizi seninle birlikte ne yapalım? Kontrol edelim. Şurada Türk Düşününde Batı Sorunu adlı eser demiş. Eser ismi olduğu için büyük harfle yazılacak. Gayet doğru. Herhangi bir sıkıntımız yok. Geldim Bursa'ya, devam ediyorum. Bakıyorum şurada Profesör İlber Ortaylı demiş. E, kişi isimleri özel isimdir. Onların ünvanları da onların özel ismine dahildir. Büyük yazılması gerekiyor. Bunda da yok bir sıkıntı. Böyle bunu da şöyle siliyorum. Şurada bir Osmanlı'daki kelimesi var. Bu kelimeyi birazdan sana anlatacağım. Burada benim kendi kişisel bir düşüncem var. Onu anlatacağım sana. Ama Osmanlı'nın O'su büyük yazılmış. Şimdilik bunda da sıkıntı yok deyip hemen seninle Ceyhan'a geçeceğiz. Ceyhan'da şöyle bakıyorum. Büyük yazılan bir tane vali kelimesi var. Hemen bir bölüm önce, sanırım üçüncü bölümde anlattım sana bunu. Vali gibi, kaymakam gibi, bakan gibi, başkan gibi, cumhurbaşkanı gibi yönetici anlamına gelen bu sözcükleri cümlede tek başına da büyük yazabiliyorduk. Hatta ben bunlara neyi eklemiştim? Boğaz gibi, körfez gibi, hisar gibi sözcükleri de biz cümlede kısaltmalı söyleyiş yaparken yine büyük yazabiliyorduk. Unutma, İstanbul Boğazı yerine Boğaz dediğimiz zaman da B'yi büyük yazabiliyorduk. Anadolu Hisarı yerine Hisar dediğimiz zaman da H'yi büyük yazabiliyorduk. Bu kısaltmalı söyleyiş bak son iki yıldır karşımıza çıkıyor. Lütfen artık karşına bir daha çıkarsa bunu unutma. E burada da yanlış yok hocam. Devam edelim. Antik Yunan demiş. Tamam, Antik Yunan bir dönem devir ismi, büyük yazmış. Dolayısıyla kesme işaretini koymuş. Şurada demiş ki tanrılar. Tanrıların T'si büyük mü olacak, küçük mü olacak? Hemen şurada küçük bir parantez açalım buraya. Tanrı sözcüğü şöyle Tanrı, ilah, Allah. Küçük yazdım, büyük yazalım.
Gücenmesin Allah. Tanrı, ilah, Allah gibi sözcükler normalde büyük harfle yazılan sözcüklerdir. Özel isimdir bunlar. Ama bunları ne zaman özel isim kabul ediyoruz? Semavi dinler dediğimiz işte Hristiyanların, Musevilerin, Müslümanların inandığı yaratıcıyı kastediyorsak, yani bizim için Allah'ı kastediyorsak, Tanrı sözcüğünü kullanırken, ilah sözcüğünü kullanırken, Allah sözcüğünü kullanırken o özel isimdir. Dolayısıyla onu büyük yazıyoruz. Yine ek gelirse ne yapıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ama bunun dışında burada Antik Yunan'da tanrılar dediği için kastettiği şey Allah değil. Dolayısıyla ne yapıyoruz bunu? Küçük harfle yazmamız gerekiyor ve cevabımız ne olacak? Cevabımız burada Denizli olacak. Denizli'yi işaretleyeyim ama Tanrı kelimesine ufacık biraz daha değineyim. Mesela şöyle bir cümle kurduğumuz zaman Tanrım beni affet dediğimiz zaman kastettiğiniz Allah'tır ve ne yaparsınız? Büyük harf ve kesme işaretini kullanırsınız. Ama Türkçe'de Allah ve ilah sözcüklerini sadece Tanrı kelimesiyle karşılamıyoruz. Mesela Yaradan diye çok güzel Türkçe başka bir kelimemiz de var bizim. Biz bütün kötülüklerden Yaradan'a sığınırım diye bir cümle yazacağız. Yaradan'ı nasıl yazmalıyız? Y'yi büyük yazıp yine A'yı ne yapmamız lazım? Kesme işaretiyle ayırmamız lazım. Tanrı sözcüğü, Yaradan sözcüğü, hatta eski Anadolu Türkçesinde kullandığımız çalap sözcüğü Türkçe'de Allah ve ilah kelimelerinin karşılığıdır. Bu kelimeleri kullanırken kastettiğimiz Allah'sa, ilahsa o zaman bunları büyük yazacağız. Peki Allah'ı hiç küçük yazdığımız örnek var mı? Tabii ki o da var. Allah kelimesini de ilah kelimesini de biz küçük de yazabiliriz Türkçe'de. Şimdi hocam Allah'ı kastediyorsak büyük yazıyoruz ama Allah'ı nasıl küçük yazacağız diye soracaksın sen bana. Allah kelimesine, ilah kelimesine, Tanrı kelimesine mecaz anlam yüklersek bu sefer küçük yazıyoruz. Mesela şöyle olsun, bir örnek vereyim. Pop müziğin ilahı ya da pop müziğinin tanrısı Sezen Aksu'dur diye bir cümle kurdunuz. Şimdi siz burada pop müziğinin ilahı derken, pop müziğinin tanrısı derken T'yi büyük yazarsanız, İ'yi büyük yazarsanız, A'yı büyük yazarsanız ne yapmış olursunuz? Şirk yapmış olursunuz. Ha o zaman ne yapacağız burada? Aman ben burada mecazı kastediyorum, gerçek Allah'ı kastetmiyorum demek için, günaha girmemek için oradaki A'ları küçük yapacaksınız. Mecaz olarak kullandığınız zaman gerçek anlamda ne yapıyormuşuz? Büyük yazıyormuşuz diyorum. Hemen Edirne'yi kontrol ediyoruz seninle birlikte. Deli Ozan takma ismi demiş. Takma isimler biliyorsun aynen hayvanlara verdiğimiz isimler gibi özel isimdir. Peki Fazıl Hüsnü Dağlarca demiş. Yine ismimizi kesme işaretiyle ayrı, ayırmış. Bu şıkta da herhangi bir sıkıntı yok. Cevabımızı zaten bulduk. Ek bilgilerimizi zaten verdik.
Ama ben şuradaki Osmanlı kelimesinin hakkında şöyle küçücük bir kişisel görüşümü aktaracağım. Şimdi bu Osmanlı kelimesindeki daki ekini kesme işaretiyle ayıracak mıyız, ayırmayacak mıyız? Benim şahsi görüşüm ki ben doğru olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Burada Osmanlı'daki derken Osmanlı Devleti kastedildiği için Osmanlı kelimesinde kesme işareti kullanmamız gerekir. Yani şu lığ'dan sonra şu daki'yi şuradan kesme işaretiyle ayırmamız gerekir. Ama bu tartışmalı bir konu. Neden tartışmalı bir konu? Türk Dil Kurumu'nun yazım kılavuzunda da sözlüğünde de bununla ilgili bir örnek yok. Örnek olmadığı için hiçbir hocanız size ya burada kesme işareti kullanılmalıdır demez. Hocalarınız size nasıl açıklama yapar? Soruya göre sorudan hareketle açıklama yapar geçer. Tartışmaya girmez. Mesela der ki hocalarınız buradaki l eki şöyle gösterelim. Buradaki l eki yapım ekidir ve yapım ekleri ne yapılmaz Türkçe'de? Kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela biz İstanbullu derken kesme işaretini kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Konyalı derken kesme işareti kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Konyalılar derken kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Ama Osmanlı'daki lığ ile Konyalı, İstanbullu, İzmirli'deki lı aynı işlevde değil bence. Şimdi Konyalı ne demek? Konya'da doğmuş, orada yaşayan. İstanbullu ne demek? İstanbul'da doğmuş, orada yaşayan insan demek. Osmanlı'daki lı eki Osman'da doğmuş ve orada yaşayan anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Osmanlı bir devlet ismi. Dolayısıyla buradaki lı, şuradaki lı yapım ekimizdeki gibi ayrılmaz deyip geçebileceğimiz bir ek değil. Nasıl Osmanlı Devleti derken, Osmanlı Devleti derken biz kesme işareti kullanıyorsak, Osmanlı'da derken, Osmanlı'nın derken de devleti kastediyorsak kesme işareti kullanmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti derken ne yapıyoruz biz? Türkiye Cumhuriyeti'nde derken kesme işareti kullanıyoruz. Çünkü devlet isimleri özel isim. Peki kısaltmalı söylerken, Cumhuriyete atıp söylerken, Türkiye'de derken ne yapıyoruz? Kesme işaretini yine kullanmaya devam ediyoruz. Buradaki lı eki birçok hocamızın kafasını karıştırdığı için size kesin olarak ayrılır diyemiyorlar. Ama bu mantıkla devlet isimlerine gelen ekler ayrılmalı. Osmanlı'da derken, Selçuklu'da derken ayırırız. Ha hocam ne zaman ayırmayız? Bak şöyle kullanırsanız cümlede ayırmanıza gerek yok. Osmanlılar çok mert insanlardır dediniz. Burada ayırmanıza gerek yok. Çünkü burada ben Osmanlı Devleti'ni kastetmedim.
Ama Osmanlı'daki varlık sahası derseniz Osmanlı dönemini ya da Osmanlı Devleti'ni kastettiğiniz için kesme işareti koymanız gerekir. Sorudan bağımsıza, sorudan bağımsız olarak bu genel kültür tartışmasında sizinle yapmış olduk. Merak etmeyin, Osmanlı gibi bir kelimeyi soru olarak bizim karşımıza ne yapmazlar? Getirmezler. Getirseler bile işte Osmanlılar şeklinde gelebilir, Osmanlıca şeklinde falan gelebilir. Onlar da zaten ne yapmıyoruz? Ayırmıyoruz diyorum. Buradaki görüşümü söyledikten sonra ne yapıyorum? Şöyle aşağıya doğru hemen noktalama sorumuza geçiyoruz seninle. Bakın yine virgül sorusu, yine virgül sorusu. üç dört yıldır seninle birlikte virgülü çözüyoruz. Üçüncü bölümde de, ikinci bölümde de üzerine basa basa söyledim. Hem virgülün görevlerini bileceksin, kullanım alanlarını bileceksin. Virgülün görevini görür görmez bana söyleyebileceksin. Mesela Yusuf güzel bir çocuk, virgül demiş. Burada virgülün görevi nedir dediğim zaman sen bana diyeceksin ki hocam burada virgül özneyi ayırma görevinde kullanılmıştır diyeceksin hemen. Görevleri bana söyleyebileceksin. Hem de virgülün yasak olduğu, kullanılmadığı yerleri bileceksin. Virgülün yasak olduğu yerleri de yine bir bölüm önce detaylı olarak anlatmıştım. O bölümü izlemediysen o bölümü de mutlaka izle. Burada detaylı olarak anlatmayacağım. Hemen görevlerine bakıp geçeceğiz. Burada özneyi ayırdı. Bir sıkıntı yok hocam. Şurada Yusuf'un rüyasında güneş vardı, ay vardı derken iki tane cümleyi ayırdı. Yani sıralı cümleleri ayırma görevimizde kullandı. Bir sıkıntı yok. Bak şurada beşte de yine iki tane cümleyi ayırdı. Herhangi bir sıkıntı yok. Şurada ne dedi? Berrak ve gökyüzü ve parlak yıldızlar dokunabilecek kadar yakınındaydı demiş. Yakınında olan ne? Bu parlak yıldızlar. Dolayısıyla burada da yine özne görevimiz var. Sıkıntı yok. Peki sıkıntıya gelelim. Güzelim göz kapaklarının arkasında rüyası vardı. Nasıl göz kapağı? Güzelim göz kapağı. Sana bir önceki bölümde anlatmıştım bunu. Virgüller isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, kelime gruplarını bölemez diye. Dolayısıyla burada sıfat tamlamasını virgül böldüğü için cevabımız Bursa olacak. Hemen seninle en sevdiğin soruya geçeceğiz. Ne senin en sevdiğin soru? Ses olayı. Banko sorularımızdan bir tanesi, bulması kolay. Eğer ben ses olaylarını bulmakta zorlanıyorum diyorsan sana şunu söyleyebilirim. Yeterince soru çözmemişsin. Ses olaylarında yeterince soru çözmediysen ses olaylarını görmek zorlaşır ve çok kolay unutulan bir konudur. Ama bundan atıyorum yüz tane soru çöz, çözdüyse öğrenci artık alışmıştır. Zaten sürekli benzer kelimeleri kullanıyorlar. Şu şıkları gördüğümüz zaman Aklımıza nelerin gelmesi gerektiğini ilk üç bölümde sana detaylıca anlattığım için artık şimdi çok fazla detaya girmeyeceğim. Mesela ünlü düşmesi dediğimiz zaman aklımıza hangi harfler geliyordu? Sen hatırlat bana. Ünlü düşmesinde hangi harfler gelir? Bak detaya girmeyeceğim deyip yine detaya giriyorum. Bu öğretmen refleksi. Sürekli öğretme isteği var içimde. Ama hadi hatırlayalım. I'yı, i'yi, U'yu, Ü'yü hatırlarız hemen değil mi? Bu harfler dar harflerdir ve kökte genellikle düşer. Mesela hemen şurada görelim. Seyrediyorum da seyir kelimesi deki i sesimiz yok. Dolayısıyla hemen bunu ne yaptık? Eledik. Ünsüz yumuşaması ketçap biliyorsun. Dört tane harf aklına gelecek. Bulması çok kolaydır. Bulmakta zorlandığını düşünmüyorum. Mesela rastgele ben şurada güzellik kelimesini gördüm. K sesimiz yumuşamış. Yumuşamanın diğer adı neydi? Yine bilgi vermeden duramayacağım. Yumuşamanın diğer adını da mutlaka bilmek zorundasın. Ünsüz değişimi. K değişti ve yumuşak G oldu. Unutma, bu şıkkı da hemen eleyelim seninle. Benzeşme fıstıkçı şahap aklımıza gelecek. Arka arkaya iki tane sert harf arayacağız seninle birlikte. Şöyle rastgele bakıyorum. Biliyorsunuz soruları daha önce çözmüyorum. Sizinle birlikte çözüyorum. Gezmekte derken K ve T sesini gördüm ben hemen orada. Onu alabilirsiniz. Muhakkak başka bir yerde daha vardır. Mesela sürmekte derken yine K T var. K de fıstıkçı şap, T de fıstıkçı şap değil mi? Sürmekte. Bak hecelerken K ve T arka arkaya geldi. O zaman devam ediyorum. Benzeşmeden de kurtuldum. Ünlü daralması deyince önce yor ekine bakıyorduk. Sonra yor dışında üç tane kökü de ne yapıyorduk? Mutlaka kontrol ediyorduk. Bu sefer o üç kökü söylemeyeceğim. O üç kökü sen düşün. Hatırlayamazsan git öbür bölümlerde soruyu bul. O üç kökü mutlaka öğren, karşına çıkabilir. Yor ekine hemen bakalım. Bana bir tane yor eki bul lütfen. Ha şurada yaşıyorum kelimesini gördüm. Yaşıyorumu görünce ne yapacağız? Hemen bunu maklı mekli hale getireceğiz fiilimizi. Yaşımak mı, yaşamak mı bunun doğrusu? Yaşamak. A, I'ya dönmüş, yaşımak olmuş. Dolayısıyla ne yapacağız o zaman? Hemen alacağız. Ünlü daralma şıkkında eleyeceğiz. E tek şık kaldı. Cevabı işaretleyip seninle yeni bir soruya yelken açacağız. altıyı çözmüşüz. Şöyle şuradan devam edelim. Hangisinin öznesi sıfat tamlamasından oluşmaktadır? beş tane cümlemiz var. Şimdi bu beş cümlemiz var ya, ben şöyle mi çözeceğim? Artık benim soru çözme tarzıma alıştığını düşünüyorum. Önce hepsinin yüklemini bulup sonra öznelerini mi bulacağım sence? Hayır, tabii ki öyle çözmeyeceğim. Şimdi özellikle öznesi şundan oluşmaktadır, bundan oluşmaktadır sorularında virgül bizim işimizi çok kolaylaştırıyor değil mi? Virgülün bir özne görevi var. Mesela ben şurada mesela ilk cümleye bilerek virgül koymamışlar. İlk cümleyi geçeyim. İlk cümleyi sonra seninle birlikte bulalım. Mesela şurada ben ikide hemen virgülü gördüm. Tükettiğimiz paketli gıdalarda oluşan bazı bakteriler bizim öznemiz.
Hatta bu öznemiz sıfat tamlaması. Soruyu çözdük. Bak sadece virgüle bakarak soruyu çözdüm şu an. Nasıl bakteri bunlar? Tükettiğimiz paketli gıdalarda oluşan bazı bakteriler. E tamam, bunu bulduk. Hadi diğerlerinin öznesini de yine kontrol etmiş olalım seninle birlikte. Konunun önemi üzerine bilim insanları. Bak şurada bilim insanları bizim neyimiz? Öznemiş. Öznemiz. Peki bilim insanları sıfat tamlaması mı, isim tamlaması mı? Belirtisiz isim tamlaması sıfat tamlamasıyla karışabilir. Aman dikkat et. Ben sana diğer üç bölümde belirtisiz isim tamlamasını hangi soruyla bulacağını öğrettim. Unutma. Bu ne sorusunu hem iyelik eki sorularında da kullanıyorduk. Tamlama sorularında da kullanıyorduk. Lütfen dikkat et. Ne insanı bunlar? Bilim insanı. Dolayısıyla belirtisiz isim tamlaması olmuş burada öznemiz. Devam ediyorum. Şurada bir tane daha virgül gördüm. Bakteri tespit etme sensörü. Bu bizim öznemiz. Ne sensörü? Bakteri tespit etme sensörü. Yine belirtili isim tamlaması oldu. Devam ediyorum. Gıda ambalajlarının içine yerleştirilen sensör sayesinde tüketiciler demiş. Virgülümüzü atmış. Tüketiciler zaten tek kelimeden oluşuyor. Tamlama kurması imkansız. Bakın şurada bir tane virgüle ihtiyacımız var. Maalesef ki soruyu hazırlayan arkadaşlarımız çok fazla yazım yanlışı yapıyor soruları hazırlarken. Şimdi tüm özneyi virgülle ayırdığında ilkini niye ayırmadın ey insafsız? Gıdaların paketlenme ve saklanma koşulları virgül özellikle yaz aylarında dikkat edilmesi gereken bir husustur demiş. Dolayısıyla şurası bizim öznemiz, şurada bir eksik virgülümüz var. Peki gıdaların paketlenme ve saklanma koşulları ne? Bunu yine bir isim tamlaması. Gıdaların paketleme ve saklanma koşulları. Ne koşulları? Paketlenme ve saklanma koşulları derken belirtisiz isim tamlamamız var. Bu belirtisiz isim tamlamamıza bir de ın ekini ekleyip belirtili isim tamlamasını da attığımız için zincirleme isim tamlamasından oluşmuş bir neyimiz var? Öznemiz var deyip seninle birlikte hemen yeni soruya geçiyorum. Neymiş bu yeni soru? Fiilimsi sorumuz, yine çok sevdiğin soru. Hemen beş saniyede çözüp rahatlıkla neti cebimize atacağımız bir soru. Hangisi fiilimsi değildir diye sormuş. Nasıl çözeceksin? Hepsinin ekine mi bakacaksın? Öyle yap da seninle kavga edelim. Hadi gel bakalım eklere. Görünende en var, sıfat fiil. Baktıkça da dıkça var, zarf fiil. Değiştirmeleri derken m var, isim fiil. Yaşamadığım derken dık var, sıfat fiil. Dağıtacak derken acak var, sıfat fiil. Böyle mi çözülüyordu bu soru? Hayır. Biliyorsun bir önceki bölümlerde anlattım ama yine sana hatırlatacağım çok kısa. Özellikle sıfat fiil eklerimizden ecek eki ve miş eki biliyorsun ki aynı zamanda Bizim haber kiplerimiz. Ne demek haber kipi hocam? Yani zaman eklerimiz. Ecek gelecek zaman bildirir. Miş de ne yapar? Geçmiş zaman bildirir. O zaman böyle bir soruda ecekli ya da mişli bir kelimenin altını çiziyorlarsa şunu kontrol edeceğiz. Bu anası mezar dikecekmişteki ecek ve miş mi? Sıfat fiil eki olan ecek ve miş mi? Yoksa zaman bildiren ecek ve miş mi diye kontrol edeceğiz. Peki nasıl anlayacağız bunu? Bunu da öğrettim ben sana. Zaman bildiren ecek ve miş olabilmesi için altı çizili kelimenin ne olması lazım? Yüklem olması lazım. Dolayısıyla bence şu dağıtacak bu cümlenin yüklemi. Ben soruyu görür görmez zaten çözdüm soruyu ama kontrol edip sağlama yapmamız lazım. Gel hemen bakalım. Sabırsızca oradan oraya çarpan kanatlarıyla doğan günün ışıkları dağıtacak karşımdaki bu buzdan perdeyi. Devrik bir cümle var burada. Dağıtacağın yeri normalde şurası olması gerekiyor. Doğan günün ışıkları karşımdaki bu buzdan perdeyi dağıtacak. Dolayısıyla buradaki dağıtacak yüklem olduğu için buradaki ecek eki zaman bildirir ve bu fiil değil, özür dilerim fiilimsi değil, nedir? Fiildir. Fiille fiilimsiyi ayırt etmeyi sana diğer üç bölümde detaylıca anlattığım için sadece bu kadarıyla yetinip ne yapıyorum? Şuraya on bire atlıyorum. Sonra da bitiyor on birde. Yine kontrol edelim. Tamam. on biri çözüp hemen bitireceğiz. Gel bakalım. Şurayı şöyle biraz silelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? Kökü bakımından diğerlerinden farklıdır ne demek? Köke git, köke git, kök isim mi yoksa fiil mi kontrol et demek. Çocuk oyuncağı bir soru. Mesela dolduranın kökü ne hocam? Dolduranın kökü dol. Dolmak fiili. Dolmak fiilinden doldurmak olmuş. Doğru mu? Doğru. E ne yapmış? Fiilden fiil yapmış. Böyle yapım eklerinin işlevlerini de ne yapalım? Arada hatırlayalım seninle. Sanırım bir soru daha olacak. Tamam, onu da çözelim. Dolmaktan dolduran olmuş. Fiil hocam. Sürme demiş. Hızla sürme. Sürmek kökümüz ne olacak? Fiil olacak. Uyanırdı demiş. Uyanmak kökümüz ne olacak? Fiil olacak hocam. Devam ediyorum. Işık kelimesi önemli bir kelime. Işık gibi, soğuk gibi kelimelerde, hatta buna ne ekleyelim? Işık, soğuk, büyük. Bak sonları hep hangi sesle bitiyor? K sesiyle bitiyor. Bu K tek harften oluşan bir yapım eki. Bazen bu K'yi gözünüzden kaçırabiliyorsunuz. Işık kelimesi ışınmak fiilinden gelir. Dikkat, ışınmak fiilinden gelir. Bu sana saçma gelebilir, hiç önemli değil. Hocam ben ışık kelimesinin ışımaktan geldiğini, soğuk kelimesinin soğumaktan geldiğini, bozuk kelimesinin bozmaktan geldiğini nasıl hatırlayacağım diye soruyorsan bu tamamen neyle ilgili biliyor musun?
Bol soru çözmekle ilgili. O yüzden en çok soru çözen sınavda en yüksek neti yapar. Sen basit kelimeleri basit mantıklarla yapabilirsin. Mesela ben sana gözlük dediğim zaman bunun gözden geldiğini akıl edebilirsin. Çok kolay. Ama bizim zor köklerimiz var. Nereden geldiğini mutlaka daha önce duymuş olmalısın, öğrenmiş olmalısın. Biri sana anlatmış olmalı. Soruda bununla karşılaşmış olmalısın. E işte o yüzden sen bu soru çözümünü izliyorsun. O yüzden bol soru çözüyorsun. Işık kelimesi hemen hemen tüm soru bankalarında nedir? Tüm soru bankalarında bu kelime geçer. Bu K yapım ekiyle kullanılan kelimelerimiz zor kök olarak geçer. Ama hocam ben bu zor köklerin hepsini bir arada görmek istiyorum dersen yine seni T Y T konu anlatım oynatma listemize yönlendireceğim. Orada ek kök konusunda ve ses olayları konusunda hem ses olaylarında hem ek kökte zor kökler bizim için zor sorular olarak karşımıza geldiği için hem ses olaylarının sonunda hem ek kök konu anlatımının sonunda orada yirmi otuz tane zor kök karşına çıkabilecek zor kökleri anlatmıştım. Sınavdan önce bir orayı da tekrar izlersen faydası olur. E ışımaktan ışık dedik. Bu da fiil çıktı. Aralık kelimesi kökümüz ne? Ara. Aramak fiil değil mi diye sorabilirsin bana. Şöyle arayı işaretleyelim. Ara sözcüğü hem fiil olabilen hem isim olabilen köklerimizden. Biz bunlara ne diyoruz? Sesteş kök diyoruz. Hem şöyle bir kelime var Türkçe'de. Mesela iki insanın arasından geçtim dediğin zaman ne olur orada? İsim olarak kullanmış olursun. Ama telefonla birini aradım dersen fiil olarak kullanmış olursun. Ha, buraya sesteş kök koymuş öğrenci hemen bunun sonuna makı koyup burayı eler. Sonra da sınavda kafası karışır diye yapıyor bunu. Ama burada bakacağız kelimemiz ne? Kelimemiz aralık kelimesi. Dolayısıyla aralık aradan gelir. İsimden fiil yapım eki var burada. O zaman ne yapacağız? A'yı seninle birlikte hızlıca işaretleyeceğiz. Şurada bir yerde sanki bir tane soruyu unutuyor gibiyim. Hemen onu da çözelim. Buldum. Gel bakalım buraya. onuncu soruda yine yapıyla ilgili bir sorumuz var. Hemen bunu da çözelim. Videomuzun sonuna bu soruyla birlikte gelmiş olalım seninle birlikte. Hangisi yanlıştır demiş. Tek tek kontrol edelim. Kuramına sözcüğünde birden fazla çekim eki kullanılmıştır demiş. Kelimemiz ne burada? Kelimemiz kuram kelimesi hocam. Dolayısıyla şuradaki ı eki ve şuradaki a eki çekim eki, kuramı derken şu ortadaki neydi? Kaynaştırma. Dolayısıyla iki tane çekim ekimiz var burada. Büyük patlama kuramı. Ne kuramı? Büyük patlama kuramı. Şuradaki ı iyelik eki, şuradaki ı iyelik, şuradaki a da bizim neyimiz? Yönelme hal ekimiz. Oluşumun sözcüğünde fiilden isim türeten yapım eki kullanılmıştır. Gel hemen kökten itibaren kontrol edelim.
Olmak fiil, olmaktan oluş olmuş. Oluş kelimesi peki isim mi hocam diye düşünebilirsin. Evet, oluş bak ış, ma, ışmak eklerini hatırla. Iş ekimiz bizim neydi? İsim fiil ekimizdi. Ve biz onları ne kabul ediyoruz? Fiilden isim türeten ekler kabul ediyoruz. E burada da var. Hemen bunu da eliyorum. Sıcaklıklar sözcüğünde yapım ekiyle çekim eki bir arada kullanılmıştır. Evet, kelimemiz sıcaklık. Şöyle alırsak kutucuğun içine. Şu dışarıda kalanlar eki ne olur? Çekim eki olur her zaman. Bunu sana konu anlatımda öğretmiştim. Sıcaklık derken de lık ekimiz ne olur? Sıcaklık sıcaktan türediği için yapım eki olur. Geçiyorum bunu da. Birleşmesi sözcüğünde birden fazla yapım eki vardır. Kökümüz bir, değil mi? Kelimemiz birleşme. Şöyle kelimemiz şu dışarıda kalanlar çekim eki. Birleşmeyi kendi içerisinde şimdi bakalım, ekine kökünü ayıralım. Birden ne olmuş? Birden birlemek, birlemekten birleşmek, birleşmekten birleşme. Maşallah bir sürü yapım eki var yani içinde. E bunu da eledim. Hazırladı sözcüğünde fiilden fiil türeten yapım eki vardır. Hazırladı kelimemiz hazırlamak. Şuradaki dı bizim çekim ekimiz olur. Hazırlamak peki nereden türemiştir? Hazır kökünden türemiştir. Hazır fiil mi? Hazır. Hayır, hazır isim. Hazırdan hazırlamak olduğuna göre isimden fiil türeten bir ek var. Fiilden fiil türeten bir ek yok. Dolayısıyla cevabımız ne olur? Edirne olur deriz ve seninle birlikte dördüncü bölümün sonuna gelmiş oluruz. Mutlaka kalan bölümleri de sınavdan önce izlemeni biliyorsun ki tavsiye ediyorum. E o zaman neyle bitiriyoruz? Takipte kal, hoşça kal.